Evet arkadaşlar, Hagaysura bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlerle Granny oynayacağız. Bakalım neler yaşayacağız, neler var, neler yok. Hepimiz göreceğiz. O zaman dur şöyle kendimi ayırayım. O zaman bakalım. Hadi iyi seyirler. Şimdi girelim oyuna. Siz like attıkça, istedikçe normal ace falan yapacağız. Şu an Ace yapacağım. Müzik strese giriyorum ben müzikle. Bir tek Granny'nin müziğini duyalım gençler. Evet, oyuna giriyoruz. Orada like atıp abone olsanız sevinirim beyler. Yine geldik cenabet yere. Bismillah. Aman parmağım da. Şimdi öncelikle bunu kapattık reis. Bak. Şimdi Granny buraya gelecek. Biz oradan geçeceğiz. Geldi kadın. Şimdi o gidecek. Hadi git.
You want to play hide and seek?
Bunu yapma. Bu ciddi diyorum, bu kadın mala. Kendi düşürdüğü şeye bakıyor. Şu parmak sıkın. Aha. Ama bu devamlı gelecek sadece burada. Hadi git artık. Artık gider misin? Gene bak, anneannenin yeri var. Ay anasını ya. Beni mi gördün? Abi beni niye gördün? Size yemin ediyorum ki öyle bir şey yoktu. Abi şaka mı ya? Birader öyle bir şey yoktu. Öyle bir şey yoktu. Nasıl sattığımın kadını ya.
Lan yatağın altına girelim. Beyler oyundaki amacım biliyorsunuz. Oyundaki amacım Granny'yi bug'a sokmak. Evet. Şimdi kendimi ortaya alıyorum. Demek ki olmuyor. Bu bug yalanmış. Bu bug yalanmış. Yalan. Ay anasını ya. Bir dakika beyler. Kapana yakalandık. Kapana yakalandık. Kapana yakalandık. Kapana. Çabuk bir dakika. Tamam beni görmedi. Görmedi beni. Genellikle şu kapıda Granny bug'a giriyordu. Şimdi o çıksın bir. Oğlum oradan niye gidiyorsun ama? Beyinsiz ya. Annenle gıdık. Bu bak cidden bak bu cidden diyorum bu kadın mal. Bunda bir şey var. Hasbinallah. Ya ablacım hadi biz. Ne oluyor? Şimdi küfür bir şey derdim ya şimdi. Şimdi ananı satayım. Oh. Ne oluyor? Aa. Beyinsizliğini belli etti, kabul etti sonunda. Şimdi buradan çıkacak. Aşağı iniyor. Tamam biz çıkalım. Anlamını seveyim. Şimdi kaç birader? Neredesin Granny? Granny sen ve ben ha? Neredesin bebeğim? Hadi. Hadi. Yemiyorum buradayım. Ey adamım hadi kovalamaya başlasın o zaman. Sen ve ben ha. Sen ve ben ha. Şimdi deniyoruz. Granny olmazsan anneanneni yerim. Bunu açıkça söyleyeyim.
Oh. Ha, geldi. Gel. Gel, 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 gel buraya gel. Ne yapıyorsun? İşleri mi? Bak aslında seninle anlaşabiliriz. Kavga gürültü olmadan. Ama mesafeyi koruyalım babaannem. Büyük babaanne. Mesafeyi koruyalım büyük babaanne. Mesafe önemli. Namussuz. Utanmıyor musun hem milleti evine çekmeye? Gel. Şimdi buradan yukarı kaçıyoruz. Şimdi bir bak olması lazım. Çekeyim kendim şuraya. Şimdi sala şuraya atıyoruz galiba. Bu mal geliyor. Şimdi yatağın altına giriyoruz. 2, 3. Şimdi beklememiz lazım galiba. Bu niye baklar hep niye yalan? Bu baklar niye yalan? Bu baklar niye yalan birader? Ama yeter ha. Şimdi bir tane daha bug'ımız var. Ama o yeter birader. Şimdi evet burayı kapan bırakmış. Kapanda bir bug'ımız olması lazım. Bak yakalattırıyorum kendime. Bir dakika. Eğilme tuşu nerede? Tamamdır. Şimdi. Ne oluyor? Tamam. Şimdi. Gel. Anneannesini gıdıkladım. Şimdi şuraya geçeceğiz. Öncelik olarak buraya geçtik. Şimdi kapıyı zorluyor. Kilitli kapı nerede vardı? Nerede bu? Beyler kapıyı zorluyor. Bu hangi kapıydı?
Büyük babaanne, dedenin yeri var. Yaklaşmıyoruz için alalım. Nasıl satayım geliyormuş. Şimdi buraya gidiyoruz böyle. Arada bekliyorum. Hani oluyordu? Hani oluyordu? Hani oluyordu? Hasbinallahu ve ni'mel vekil, hasbinallahu ve ni'mel. Ya dayı biz. Beyler şimdi day 5'e geldik. Bug'lar deniyorum. Devam edeceğim. Bak eğer bu bug da olmazsa anneannenizi yerim. Şimdi galiba birader bunu böyle yapıyoruz. Biraz parmağım kendime doğru gelebilir. Kusura bakmayın. Elimden geldiği kadar şeyde tutmaya çalışıyorum. Bak ışınlandı mesela. Niye öyle oldu? Şimdi Granny şuradayken var ya, Granny şuradayken biz şuraya gideceğiz. Şimdi yaklaşalım. Neredesin lan? Tipine soktum. Tipine soktum. Granny yok. Büyük babaanne. Büyük babaanne. Büyük babaanne. Dedenin selamı var. Aha bak oldu, bu bug olacak galiba. Gir. Hadi sıkış şu kapıyı, sıkış şu kapıyı. Kapıyı kapat. Hani kapıyı kapat.
Do you want to play hide and seek?
Babaanne. Babaanne. Babaanne ne haber? Gerizekalı pislik seni velet. Anneni. Ya yeter birader ya. Hani oluyordu? Evet, geldik yine başlangıca. Orada ne vardı oraya bakıyorum evlat. Maalesef.
Çok mu komik? Bu bug'ların hiçbiri olmadı bak. Niye yalan konuşuyorsunuz oğlum millete? Ayıp oluyor ya. Neyse arkadaşlar, birkaç like gelsin. 3 like gelirse serinin bebek de gidip geliyor. 3 like gelirse serinin devamı gelir. Öpüyorum. Hepinizi çok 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 seviyorum. Bay bay. Uhu. <laughs>